Evet sayın seyirciler, yine şu anda Kahramanmaraş'ta Tekkeli Mavi Kapak amcamız Tekkeli Gülmezoğlu'na bu sefer el itfaiyemizden uzandı. Onur Başkanımız ve ekibi topladıkları mavi kapakları, artık tüm kapakları da topluyoruz. Onlar can oluyor canlarımıza, şu anda da görüyoruz. İtfaiyedeyiz. Tekkeli'nin güzel bir ifadesi var. Bunu ben değil kopya çekmiş olurum. Kendi söylemiş olsun. Evet efendim, bugün böyle güzel bir olaya tanık oluyoruz. Neler söylersiniz?
Hocam elhamdülillah yine bugün günlerden cuma. Müslümanın her günü bir mübarek ama bugün cumanın ayrı bir güzelliği var. Bugün Kahramanmaraş Büyükşehir İtfaiyesi bizi bir mutluluğa daha ortak etti.
Evet.
Yani Kahramanmaraş İtfaiyesi personeli, müdürü, başkanı hep evlerdeki fabrikaları, ormanlardaki yangınları söndürmüyorlar. Gönüllerdeki yangınları da söndürüyorlar. Bugün elhamdülillah tane tane kapakları toplayalım, engelleri aşalım kampanyasına itfaiye dairemiz bize büyük bir coşkuyla destek verdiler. Kardeşimizin mutluluğuna ortak ettiler. Ben Kahramanmaraş İtfaiyesi'ne, müdürüne, daire başkanına, çalışanlarına, adıma ve kardeşim adına da en kalbi duygularımı, şükranlarımı sunuyorum. Allah hepsinden razı olsun.
Evet sevgili başkanım, sizi her yerden tanıyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Bir zamanlar bu Maraş'ın yollarını ağ ağ ördünüz.
Allah razı olsun. Sağ olun, Allah razı olsun.
Her ilçeyi de, her köyü, her mahalleyi biliyorsunuz. Şimdi böyle bir dokunuş yaptınız.
Vatandaşlar.
Neler söylersiniz?
Uzun süredir sosyal medyadan olsun, işte haberlerden olsun Abdülkadir Bey'in bu mavi kapakların bir umuda dönüşme hikayelerini mutlulukla izliyorduk. Sonra arkadaşlarla karar verdik. Yani biz de Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı olarak biz de bir vatandaşımızın ihtiyacını karşılayalım. Bir işte tekerlekli sandalyesi biri de bizden olsun düşündük. Abdülkadir Bey'le ne kadar kapak toplamamız gerektiğini konuştuk öncesinde. O işte bize gereken şeyleri söyledi. Tüm ekip arkadaşlarımızla birlikte gördüğünüz üzere İtfaiye Daire Başkanlığımızda kullanmış olduğumuz tüm plastik pet şişelerin kapaklarını biriktirdik ve böyle bir kardeşimizin de mutluluğuna ortak olmanın sevincini yaşıyoruz. Teşekkür ederiz.
Devam edecek mi başkanım?
Tabii ki 23 şubesiyle Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı kapaklarını toplayıp umut olacak.
İnşallah, çok teşekkür ediyoruz. Evet kardeşim, söndü mü yangın? Neler söylersin?
Allah'ım razı olsun emeğe geçenlerin herkesten. Yani ihtiyacımız olan bir şey. Yani bunu ihtiyacı olan bilir sadece bunun ne demek olduğunu. Allah'ım razı olsun hepimizden.
Allah sizden de razı olsun. Evet sayın seyirciler, gerçekten toplumsal duyarlılık diyoruz biz buna. Toplumsal dayanışma diyoruz. Ve itfaiyemizin her bir kıymetli ekibine, ferdine ayrı ayrı da teşekkür ediyoruz. Başarılı çalışmaların devamını diliyoruz efendim. Sağ olun.